Sıcağı sıcağına Benel, hemen piyasalar ilk tepkisi ne oldu piyasaların, seninle oradan başlayalım.
Şimdi hemen şöyle birkaç not almıştım, onları söyleyeyim. Bir kere en çok dikkatimizi çeken Bitcoin. Çünkü Trump tam bir Bitcoin destekçisi biliyorsun, kripto para destekçisi. Onun için ilk kez Bitcoin tarihinde yetmiş beş bin doları geçti. Dolar güçlü, dolar endeksi Temmuz'dan bu yana en yüksek seviyeye gelmiş. Yani Euro karşısında, Pound karşısında, Japon yeni karşısında yüzde bir buçuğu aşan şu anda yükselişi var doların. A B D on yıllık tahvil faizi yüzde dört kırk ikilere geldi. Ee, A B D'de şu an vadeli işlemler açık. Ee, borsada yüzde birin üzerinde primli gözüküyor orası. Ee, Avrupa vadeliler tarafında biraz negatif bir e, seyir var. Ee, bir de tabii Tesla hissesi, yani Elon Musk en büyük destekçisi e, olunca Trump'ın elli iki haftalık yeni zirvesine ulaştı. E, ilk gördüğümüz rakamlar böyle. Tabii A B D dünyanın en büyük ekonomisi, en büyük gücü. E, hem dünya ticareti açısından, ekonomik ilişkiler açısından e, çok önemli bir role sahip oradaki e, yeni başkan ve onun politikaları. Hem de bu birbiriyle ilişkili olarak küresel piyasaları da çok etkiliyor. Çünkü e, izlediğiniz ekonomi politikasına bağlı olarak bir para politikası şekilleniyor ve bu da dünyadaki tüm e, para akımlarını, fon akımlarını belirleyen bir e, faktör. E, bu da e, hem gelişmiş olan ülkeleri hem de gelişmekte olan ülkeleri birebir etkileyen e, bir e, faktör. Yani Trump'ın politikaları ne getirir? Aslında o zaman dönüp şuna bakmak gerekiyor. Birinci Trump döneminde ne olmuştu? Bir az çok benzer şeyler beklediğimiz için o zaman en çok dikkatimizi çeken şey tabii neydi? Yani ilk döneminde e, ekonomik politikaların başında işte vergi kesintileri geliyordu, ticaret savaşları ve tarifeler geliyordu. E, serbestleşme ve göç kısıtlamaları gibi bazı e, politikalar görmüştük. Şimdi yayına girerken e, İstanbul Portföy Makro Stratejisti Berk Dinçtürk bugün de konuğumuz. E, dedi ki piyasalar için aslında iyi bir sonuç değil e, Trump'ın kazanması. Buradan sorarak devam edeyim. Neden? Neden sevmedi piyasalar, sevmez ya da bu sonucu?
Şimdi kısa vadede sever tabii ki. İlk önce niye sever? Bir kere belirsizliğin kalkmış olmasından dolayı sever. İkincisi aslında Trump'ın manşet söylemleri piyasaların sevdiği türden. Özellikle Amerikan piyasaları için. Ne diyor? Ben gelirsem gümrük vergilerini arttıracağım, regülasyonları esneteceğim, kurumlar vergisini indireceğim. Amerika'da üretimi içeri çekeceğim. Yani Amerika'yı mali sisteminin kurucusu ve İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar bir sanayi devi yapan Alexander Hamilton politikalarına geri döneceğim.
İşte burada baktığımızda ve bütçe harcamalarına da son sürat devam edeceğim diyor. Bir bütçe disiplininden bahsetmiyor. Tabii ki bunları ilk başta baktığımız zaman e, piyasaların seveceği tarzda haberlerdir. Ama bu aynı zamanda yüksek bütçe açığı ve vergi indirimleri ve ticaret savaşları yüksek enflasyona ve faizlerin de dolaylı olarak yüksek kalmasına sebep olacaktır. İşte zaman içerisinde şirketlerin kar marjları baskılanmaya başlayacaktır. Çünkü Trump ne diyor? Ben göçmen politikasını da bitireceğim ve Amerika'ya göç alımını durduracağım. Hatta bazılarını geri göndereceğim. İşte böyle baktığımızda da o zaman iş gücü maliyetlerinde biz yukarı yönlü baskılar görmeye başlayacağız. Bir bütün olarak değerlendirdiğimiz zaman iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar ben piyasaların bu bahar havasını yaşamaya devam edeceğini öngörüyorum. Ama e, şirketlerin kar marjları baskılanmaya başladıkça biz iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi senesinde e, hisse senetleri için daha zor bir dönem görebiliriz. Burada sektörel ayrışmalar öne çıkacaktır.
Yani tam da aslında Amerika'nın enflasyonla mücadele ettiği, bunun için para politikasını tamamen değiştirip şimdi faiz indirim döngüsünü başlattığı bir zamanda pandemi sonrası aslında açığa çıkan o hani devasa enflasyonla mücadele ediyor şu an dünyada ülkeler. Amerika'da bunlardan tabii başta geleni. Tam da bu enflasyonla mücadele ederken işte faiz politikası ona göre şekillenmişken, hatta yarın biz yeni <laughs> Fed adımını beklerken bugün toplanıyor yeniden Amerikan Merkez Bankası. Başka bir faza mı geçeceğiz? Yani tekrar enflasyonist bir süreç mi bekliyor bizi?
Şimdi aslında biz Amerika'nın ne söylediğine değil de ne yaptığına bakarsak o zaman şu soruyu sorabiliriz kendimize. Amerika gerçekten enflasyonun düşmesini istiyor mu? Çünkü şu ana kadarki politikalara baktığımızda küresel bazda iki savaşı patlatan bir Amerika görüyoruz. Bu neye sebep oluyor? Enerji, gıda, taşımacılık maliyetlerinin yükselmesine, ham madde maliyetlerinin yükselmesine sebep oluyor. E bir diğer taraftan bakıyoruz ki Amerikan Merkez Bankası yüzde iki enflasyon hedefine bir kere bile ulaşmadan faiz indirimlerine başladı. Bundan dört sene önce ne diyordu Powell? Ben yüzde iki enflasyon hedefine ulaşacağım, sürdürülebilir olduğunu göreceğim, ondan sonra faiz indireceğim. Ama bugün geldiğimizde yüzde iki hedefine bir kere bile ulaşmadan farklı gerekçeleri e, ileri sürerek faiz indirimine başladılar. Peki Amerika bunu neden yapıyor? İşte bunun içinde otuz beş trilyon dolarlık şahane bir gerekçesi var. Yani şu anda Amerika'nın borçları toplamda otuz beş trilyon dolar seviyesinde.
Bu borcun yıllık faiz gideri bir trilyon dolara ulaştı. Yani Amerikan savunma bütçesine eşdeğer durumda. Şimdi siz borçluysanız borç yükünüzü hafifletmek için borçlu olduğunuz para biriminin reel bazda değer kaybetmesini istersiniz. İşte Amerika'da bu stratejiyi uyguluyor. Aslında enflasyonla mücadele ediyor görünürken parasına, parasının alım gücüne reel bazda değer kaybettiriyor. O yüzden enflasyonist rejim Amerika'nın şu anda istediği ve işine gelen senaryo.
Şimdi Murat Aslan da e, bizle beraber az önce Berk Bey altını çizdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel anlamda e, patlattığı iki savaş ve bu savaşın dünyayı nasıl etkilediğinden ekonomik anlamda bahsettiniz. En çok merak edilen meselelerden bir tanesi e, Harris eğer başkan seçilseydi pek bir şey değişmeyecekti belki bu savaşların Amerika Birleşik Devletleri'nin nasıl sürdürdüğü bakımından. Fakat Trump'ın Ukrayna meselesinde farklı fikirleri var. İsrail konusunda daha şahin bir kanatta olduğunu biliyoruz. Ee, Murat Hocam oradan sorayım size de. Ee, ilk değerlendirmeniz ne olur? Donald Trump döneminde bu iki e, savaş konusunda nasıl bir seyir bekliyorsunuz siz?
Ee, Burak Bey, e, Trump'ın sloganı, seçim sloganı ki geçtiğimiz seçimde de aynı sloganı kullanmıştı. Make America Great Again, Amerika'yı tekrar büyük yapın. Yani MAGA felsefesi şeklinde e, biliyorsunuz yorumlandı e, Amerika'daki seçmenler tarafından. Amerika'yı tekrar büyük yapmanın birkaç farklı ayağı var. Bir tanesi Berk Bey'in, Benel Hanım'ın ifade etmiş olduğu finans ve ekonomi ayağı. Siz eğer ekonomik e, tedbirlerinizi alıp finansal olarak güçlü bir Amerika Birleşik Devletleri yaratamazsanız büyük olamazsınız. Çünkü uluslararası siyaset ekonomilerle doğrudan ilintili. İkinci ayak, e, Amerika'nın özellikle federal devlet yapısı dikkate alınırsa dış siyaset anlamında ve bunun da güvenlikle büyük bir ilintisi var. E, dış siyaset diyorum ama buradaki e, dış siyaset aslında sadece Amerikalılardan ibaret değil. Amerika'nın içinde olduğu her mesele aslında dünyanın meselesi. E, güvenlik ayağı önemli. Biraz önce Berk Bey'in ifade ettiği dokuz yüz küsür milyar dolarlık yıllık harcamayla Amerikan e, askeri sektörü, savunma demiyorum sadece, askeri sektörü her an her yerde bir müdahaleye hazır bir şekilde bekliyor ve bunu diri tutmak gerekiyor. Şimdi bu iki unsur e, mutlaka bir meşguliyet içerisinde olmalı ve bu meşguliyet diplomasi ve güvenliğin entegre yaklaşımıyla finansal açıdan desteklenerek bir amaca yöneltilmeli. E, bu da Amerikan başkanının maharetiyle ve doğrudan gayretiyle ilgili. İşte bu noktada sizin sorunuzun konusu olan mesela Rusya meselesini ele alalım.
Rusya şu an için Amerika Birleşik Devletleri'ne rakip olabilecek bir devlet değil. Rusya, Sovyetlerin çökmesiyle beraber gelişmekte olan bir ülke statüsüne indirgendi. Ancak Trump'ın zihnindeki Amerika Birleşik Devletleri süper güç bir tarafa, artık hiper güç e, düzeyindeki bir Amerika Birleşik Devletleri'ni e, ön plana çıkarıyor. Dolayısıyla Rusya'nın Ukrayna'daki saldırganlığı, e, seçim dönemindeki söylemlerine eğer dikkat ederseniz Trump açısından sadece kendisinin sonlandırabileceği bir eylem şeklinde ortaya kondu ama e, Büyük Amerika'yı tekrar yapmak felsefesi içerisinde Rusya'ya yönelik muamele bir taviz ne, ne, e, şeklinde mi e, yönetilecek, bir tavizle mi yönetilecek yoksa dikte mi edilecek? İşte bu noktada sıkıntı var. Çünkü Putin de Trump kadar e, kurt bir politikacı, iyi bir devlet başkanı ve Rusya'nın çıkarlarını sadece Trump iktidara geldiği için heva edecek bir zihniyete sahip değil. Bilakis Trump'ın e, özellikle Zelenski aleyhinde sarf etmiş olduğu sözler, işte her geldiğinde altmış milyar dolar e, çarpıp gidiyor şeklinde eğer sözler dikkate alınırsa biraz Zelenski'ye baskı yapacağı ve Putin'i e, biraz memnun edip bu meseleyi sonlandırarak bir siyasi başarı hikayesi yaratacağını ifade etmek lazım. İsrail'e gelince de bence durum biraz farklı İsrail'de. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'le ilgili siyasetinde İsrail lehinde olmak her zaman bir e, gelenekselleşmiş eğilimdir. E, bu noktada ortaya bazı çözümler atılabilir. Biraz önce ifade ettim. İbrahim Anlaşmaları bunlardan bir tanesi. Tadil edilebilir ve bunu diplomasi kanalıyla çözmek Trump açısından sadece e, kendi ülkesinde değil ama özellikle e, dünyadaki Müslüman nüfus arasında bir cazibe doğuracaktır. Ben bu nedenle Trump'ın bu noktada biraz daha dikkatli davranacağı kanaatindeyim. Ama ve lakin eğer kontrolden çıkan hadiseler oluşursa, örneğin İran'ın saldırganlığı, ona ayrıca değinmek lazım. E, çünkü İran İsrail'e sürekli insansız hava araçları, roketlerle saldırıyor. E, böyle bir durumda da Trump'ın çok sert bir şekilde belki de emsal teşkil edecek güç kullanmaya kendisini itebileceği kanaatindeyim. E, ama gelişmelere bakmak lazım. Çünkü bütün meseleler tek bir dinamikten veya parametreden değil, birçok parametreden etkileniyor. E, ama Trump'ın kendi o yüksek özgüveni şu an için e, belki bir ay sonra farklı bir düzeyde olabilir. E, dolayısıyla biraz beklemek gerekiyor.
Ekonomiyi biraz daha konuşmaya devam edelim Benel.
Evet. Şimdi yani ilk Konuşmalardan anladığım Trump'ın politikaları aslında enflasyonu, açıkları ve faiz oranlarını biraz daha yüksek e, tutacak seviyede olacak e, gözüküyor. Zaten Amerika'da da Ekim ayında bir anket yapılmış, yani enflasyonla ilgili bir soru sorulmuş ve elli ekonomistin yüzde yetmişe yakını Trump döneminde Harris'e göre daha hızlı artar enflasyon demiş. Ee, siz de dediniz ki aslında Amerika'nın işine geliyor ya, devasa bir borç var ve kendi para biriminin değersiz olması bu açıdan onların işine geliyor. Gerçekten düşürmek istiyorlar mı enflasyonu, ondan bile emin değilim dediniz ama bunun bir de tabii vatandaş tarafına yansıması var. Yani yüksek enflasyon biraz Amerikalıların bu seçimde de tercihlerini değiştirmiş gibi gözüküyor.
Çok doğru. Çünkü e, Amerika'da acaba Fed'in, yani Amerikan Merkez Bankası'nın ilan ettiği enflasyon rakamlarıyla hane halkının yaşadığı birebir örtüşüyor mu? Aslında buna bakmak lazım. Basit bir örnekle açıklayalım bunu. Amerika'da son dört senede konut fiyatları yüzde elli arttı. Enerji fiyatları yüzde yetmiş arttı. Otomotiv fiyatları yüzde kırk arttı. Gıda fiyatları yüzde otuz arttı. Peki son dört senede Amerikan Merkez Bankası'na göre enflasyon yüzde kaç arttı biliyor musunuz? Şimdi kulaklarınıza inanamayacaksınız. Sadece yüzde yirmi iki arttı. O yüzden Fed'in manipüle ettiği rakamlarla hane halkının yaşadığı enflasyon arasında aslında büyük bir fark var.
Büyük fark var.
Ve bu manipüle ettiği rakamlara rağmen bir kere bile enflasyon hedefine varmadan işte faiz indirimine başlıyorlar. O yüzden biz Amerika'nın ne söylediğine değil ne yaptığına bakarsak enflasyonist rejim aslında Amerika'nın, yüksek borçlu Amerika'nın işine gelen senaryo. Neden bunu böyle söylüyoruz? Aslında biz bunu e, Türk hane halkı olarak yakın zamanda yaşadık. İki sene önce Türkiye'de faizler olması gerekenden düşük seviyedeyken birçok insan gitti kredi çekti ve onu alternatif yatırım araçlarına yatırdı. Neden? Çünkü enflasyonist rejimde çektiği kredinin maliyetinin aslında anlamsızlaşacağını, zaman içerisinde değer kaybedeceğini ve çok daha rahat ödeyebileceğini düşündü, öngördü. İşte Amerika'da benzer stratejiyi uyguluyor. Devasa borçlarını eritmek için enflasyonu bir silah olarak kullanıyor.
Şimdi Berk Bey konuşmaya devam edeceğiz ama e, Murat Aslan hocamıza veda edeceğiz. Veda etmeden önce hocam tabii bu sonuç günlerce konuşmamız gereken, birçok başlıkta uzun uzun değerlendirmemiz gereken e, bir sonuç. Fakat şöyle size son olarak şunu sorayım. Bizi ilgilendiren tarafını, yani Trump'ın yeni başkanlık döneminde sizin aklınıza gelen ilk işbirliği ve ihtilaflı meselelerde nasıl bir ilerleme veya gerileme bekliyorsunuz diye sorayım size bu yayın için son olarak.
E, genellikle sorunların arka planını, nedenlerini okumadan eğer mevcut görünürdeki meselelere e, yönelirseniz yanıltıcı sonuçlar ortaya çıkıyor. Benim gördüğüm kadarıyla Türk-Amerikan ilişkilerinde iki tarafın algılarındaki o meselenin asli boyutu biraz farklı. Amerika cenahında Türkiye açısından asli kaygı nedeni Türkiye'nin kendi kontrolleri altında, yüzde yüz kontrolleri altında olmaması. Bu nedenle Türkiye'ye alternatif arama arayışları e, ön plana çıktı. İşte Yunanistan'a dokuz tane askeri üs kurdu. Güney Kıbrıs Rum yönetimine özellikle yanaştı. Orada birçok gelişme var. Anlaşmalar var. Silah yardımı yapıyor, aynı zamanda satıyor. E, Girit'e biliyorsunuz bir liman tesis ediyor. Dolayısıyla alternatiflere yöneldi. Veya Türkiye'deki hava savunma şemsiyesini Romanya ve Bulgaristan eksenine çekti. E, durum böyle olunca Amerika Birleşik Devletleri'nin o halde Türkiye ile ilgili, ilgili politikasının ne surette değişeceğini bir öngörmek gerekiyor. E, bu da tamamen Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ile e, başlatacağı bu yeni dönem ilişkilerinde güven faktörünün ne kadar e, değerli olduğunu ve ön plana çıkarılması gerektiğini ifade ediyor. Şimdi Türkiye açısından bakarsanız aslında Türkiye'nin şu an iki tane önemli meselesi vardır Amerika Birleşik Devletleri ile. Bunlardan bir tanesi e, özellikle terör örgütüyle Amerikalıların ilişkileri. İkincisi de e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki FETÖ varlığı. E, çünkü daha geri planda Türkiye'deki ana algı Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'de bir hükümet değişikliği istediğine dair e, bir geri plan okuması var. Ve bu e, değişiklik isteği de çoğunlukla demokratlardan kaynaklandı. Benim gördüğüm kadarıyla Türkiye eğer Trump yönetiminde böyle bir e, özellikle o geri plandaki kaygı, yani hükümet değişikliği, istediği hükümeti iktidara taşıma e, isteğini bir şekilde sönümlendirirse o takdirde Türkiye açısından ben bir problem olacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla ilk temas edilen ilişkilerde veya görüşmede güven faktörü ne kadar ön plana çıkarılıp uygun bir iklim yaratılırsa bence süreç daha olumlu ilerleyecektir diye düşünüyorum.